Merhaba, ders çalışmayı sürekli erteliyor musunuz? Hani o masanın başına bir türlü oturulamayan anlar var ya, işte o anları tarihe karıştırmak için buradayız. Bu bölümde ertelemeyi bir kenara bırakıp ders çalışmaya başlamanın en basit, en uygulanabilir yollarını konuşacağız. O ilk adımı atmaya hazırsanız hadi başlayalım. Ah, işte o milyon dolarlık soru. Kitaplar açık, defterler önümüzde ama biz bir türlü başlayamıyoruz. Peki neden? Yani o ilk adımı atmayı bu kadar imkansız kılan şey ne olabilir? Merak etmeyin, bu sadece sizin başınıza gelmiyor. Evet, aslında bütün mesele bu. En zor kısım o ilk hamleyi yapmak. Ve şunu bilmenizi çok isterim, bu konuda kesinlikle yalnız değilsiniz. O yüzden kendinize yüklenmeyi bir an önce bırakın, çünkü bu hepimizin zaman zaman verdiği ortak bir mücadele. İşte bütün bakış açımızı değiştirecek o sihirli cümle de bu aslında. Başarı dahi olmaktan ya da saatlerce hiç durmadan çalışmaktan geçmiyor. Hayır, asıl sır o küçük ama istikrarlı adımlarda gizli. Bu felsefeyi anladığımız an her şey çok daha kolay olacak. Gelin ilk ve en önemli kuralımızla başlayalım. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Şimdi ertelemenin kökündeki o en büyük düşmanı, yani bu zihniyeti bir değiştirelim. İşte bu cümleyi aklınıza kazıyın. İlk oturuşta konuyu mükemmel anlamak, çözdüğünüz her soruyu doğru yapmak gibi bir derdiniz yok. Tek bir hedefiniz var, o da sadece başlamak. Sadece o ilk adımı atın, gerisi inanın çorap söküğü gibi gelecek. Peki, zihnimizdeki o devasa yükü nasıl atacağız? Bakın, of bütün konuyu bitirmem lazım diye düşünmek yerine kendinize şunu söyleyin. Hayır, sadece bir bölümünü yapacağım ve bugünlük bu kadar yeter. Sadece bu küçük düşünce değişikliği bile omuzlarınızdan tonlarca yükü alıp götürecek. Emin olun. Zihniyetimizi doğru yere getirdiğimize göre sıra eylemde. İşte karşınızda o erteleme zincirini paramparça edecek en basit ama en güçlü teknik, ilk domino tekniği, yani sadece on dakika kuralı. Plan o kadar basit ki. bir. Telefonunuzun zamanlayıcısını sadece on dakikaya ayarlayın. iki. Önünüze devasa bir hedef koymayın. Tek bir konu ya da sadece beş soru seçin yeter. üç. Ve bu çok kritik, en büyük dikkat dağıtıcınız olan telefonu alın ve başka bir odaya koyun. Ve son olarak dört. on dakika bitti mi? Harika. Kendinize bir kahve ısmarlayın ya da sevdiğiniz bir şarkıyı açın. Bu kadar. Başlamak hiç bu kadar kolay olmamıştı değil mi? O ilk on dakikayı başardık, süper. Şimdi ne olacak? İşte şimdi bu küçük adımı bizi yormayacak, sürdürülebilir bir rutine dönüştürme zamanı. Günlük planımızın ilk adımı yirmi beş dakikalık bir çalışma oturumu. Bakın, bu süre beynimizi yormadan odaklanabilmek için gerçekten ideal bir süre. Hiç de korkutucu gelmiyor değil mi? Altı üstü yirmi beş dakika. Peki bu yirmi beş dakikada ne yapacağız? Sadece ve sadece tek bir konuya odaklanacağız. Belki şöyle bir konuyu okursunuz, belki de notlarınıza göz gezdirirsiniz. Unutmayın, amacımız ezberlemek falan değil. Sadece konuyu genel hatlarıyla anlamak. Hiçbir baskı yok.
Ve ilk oturum bitti bile. Şimdi kendinize hak ettiğiniz o güzel molayı verin. Şöyle beş on dakikalık bir ara. Kalkın bir su için, odada biraz gezin, isterseniz telefonunuza da hızlıca bir bakabilirsiniz. Yeter ki zihniniz biraz dinlensin. Mola bitti, zihnimiz de tazelendi. Şimdi yine aynı şekilde yirmi beş dakikalık ikinci oturumumuza geçiyoruz. Unutmayın, tempoyu yavaş yavaş artırıyoruz ama asla kendimizi yormuyoruz. Bu ikinci oturumda da az önce baktığımız konuyla ilgili şöyle bir beş on soru çözüyoruz. Ve işte en önemli nokta, bir soruyu yapamadınız mı hiç sorun değil. Sakın üzerinde dakikalarca takılıp kalmayın. Sadece bir işaret koyun ve devam edin. Buradaki amaç moralimizi bozmak değil, sadece öğrendiklerimizi pekiştirmek. Ve geldik günün son bölümüne. Bakın burası tamamen isteğe bağlı. Kendinizi iyi hissediyorsanız yapın ama yorgunsanız hiç zorlamayın. Bu sadece on beş yirmi dakikalık minik bir tekrar seansı. Peki bu isteğe bağlı oturumda ne yapabiliriz? Ya gün içinde çalıştığınız konulara şöyle bir hızlıca göz atarsınız ya da tamamen farklı, daha hafif bir dersten sadece bir iki sayfa okuyup bırakırsınız. Amaç günü hafif bir tekrarla güzelce kapatmak. Günlük planımız artık net ama unutmayın, bu iş bir yüz metre koşusu değil, bu bir maraton. Bu maratonu tamamlayabilmek için de iki şeye çok ihtiyacımız var. Denge ve kendimize göstereceğimiz şefkat. Kendinizi tüketmemek için haftalık denge çok ama çok önemli. Mesela günde bir ya da iki dersten fazlasına yüklenmemeye çalışın. Mümkünse aile dersi iki gün üst üste çalışmayın ki zihniniz hep taze kalsın. Ve en önemlisi haftada bir günü, mesela pazar gününü tamamen dinlenme ve çok hafif bir tekrar günü olarak belirleyin. Ve lütfen şu kuralı aklınızın bir köşesine yazın. Yorulduğunuzu hissettiğiniz anda durmak tembellik değildir. Hayır, tam aksine bu enerjinizi korumak ve yola daha verimli devam etmek için atacağınız en zekice adımdır. Bir diğer altın kural da şu: kendinizden her gün yüzde yüz performans beklemekten vazgeçin. Bu gerçekçi bir beklenti değil. Bazı günler veriminiz yüzde altmış olur ve inanın bu kesinlikle yeterlidir. Önemli olan devamlılıktır, mükemmellik değil. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızın özeti aslında bu basit denklemde saklı. Düzen eşittir başarı. Hız değil, o küçük, düzenli ve istikrarlı adımlar var ya, işte onlar sizi eninde sonunda hedefinize ulaştıracak olan şey. Ve şimdi sıra sizde. Bütün bunları konuştuktan sonra sizi harekete geçirecek o ilk on dakikalık adımınız ne olacak? Belki sadece beş soru çözmek, belki de bir sayfa not okumak. Ne olduğunu belirleyin ve hemen şimdi başlayın. Unutmayın, en zor kısım başlamaktı ve siz artık nasıl başlayacağınızı çok iyi biliyorsunuz.